Ve yine bir büyük final gününden herkese merhabalar. Heyecan dorukta. Cuma gününe biliyorsunuz bir tek Yosma Hanım'ın gelini Hatice e, yarışmamıştı. Denk geldi ona da kısmeti bugüneymiş. İnşallah güzel hayırlara vesile olsun bu cuma.
İnşallah.
İnşallah.
Senin için de hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Nasılsınız Yosma teyzeciğim, iyi misin?
İyiyiz.
Teşekkür ederim, iyiyim Zuhal Hanım.
Her şey yolunda.
Her şey yolunda inşallah.
Gelinini aldın geldin. Hadi sona kaldın.
Gelinimi aldım geldim. En sona kaldım ama aldım.
Hadi bakalım, inşallah güzel uğur getirsin bugün size.
İnşallah bu.
Hayırlı gün.
İnşallah.
Ay, Zuhal Hanım saçlarınız çok güzel olmuş.
Aa, çok teşekkür ederim. Ya dün gece uyudum Hatice'cim. Sabah bir kalktım saçlarım uzamış. Allah Allah dedim, Allah Allah. Ne oluyor dedim.
Çok yakışmış.
Dün birazcık ilik suyuna, kemik suyuna kelle paça içmiştim. Herhalde iyi geldi. Kolajen var içinde ya. Saçlara iyi geliyormuş gerçekten de. Herkese tavsiye ederim. Kelle paça içiniz efendim. İşte saçlar böyle ufak bir değişiklik olsun dedim.
Evet, çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Güzel, güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Sağ olun. Sağ olun.
Düne, bugün daha yakışıklı olmuş saçları.
Eksik olmayın. Canım benim. Eksik olma.
Teşekkür ederim.
E, Hatice'ciğim e, sen kaç yıllık evlisin?
Evet. Ben otuz yıllık evliyim.
Kaç?
otuz yıllık.
Hüt.
<laughs> Evet.
Gittim. Gel otuz. Ya şimdi yaşını da sorsam bir türlü, sormasam bir türlü.
Evet. Söyleyeyim, kırk dokuz yaşındayım.
Gençsin de. Kaç?
kırk dokuz.
elli yaşı. Sen.
elli. <laughs>
Vallahi hiç göstermiyorsun. Bak samimi söylüyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yemin ederim en fazla dedim hani otuz sekiz otuz dokuz.
Gelinimiz bazı kayınvalidelerimizden de büyük.
Evet.
Evet, kırk altı yaşında iki adet kayınvalidemiz var bu.
Evet, ne yapacağız onunla?
<laughs> Ay ne yapacaksın bilmiyorum.
<laughs> Nasıl konuşacağız?
Vallahi bilmiyorum, billahi bilmiyorum. Şenay, ya Şenay, Şenay dedim, ay Şenay Hanım mı geldi? Bir an ürperdim.
Şenay, Şenay bizi...
Şenay Hanım beni andı dünden sonra herhalde.
Evet.
Şenay Hanım var da bir Şenay Hanım'ımız değil mi Yosma teyze?
Evet, evet.
Ne yapacağız?
Çok üzüldüm dünün o, dünkü o lafıma.
Vallahi sen hem üzüldüm hem sinirlendim.
Ama...
Neyse konuşuruz onları.
He, tamam.
E, nerede yaşıyorsun?
E, Gazi Osman Paşa'da, İstanbul'da.
Aynı evde misiniz Yosma Hanım'la?
E, aynı binada altlı üstlü oturuyoruz.
otuz yıldır mı?
Evet, otuz yıldır aynı.
Hiç başka yerde oturmadın.
Yok, iki yıl beraber oturmuştuk evlendiğimizde.
Bir de. Hmm.
Ondan sonra evlerimizi ayırdık ama aynı binadayız.
Ah.
Ondan sonra başka gelin aldım bunu.
Onun tayini alt kata çıktı.
<laughs> Aynen.
Evet.
Üst kata yenisi geldi. Kaç gelin var sende?
Aynen.
Üç gelinim.
Ne?
Üç.
Aa, hiç söylemiyorsun.
Sormadın ki söyleyeyim.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Soramadım ki anacığım. De ki sor bana.
Evet.
Hele bir sor. Niye sormadı?
Niye sormadın peki bana?
Niye sormadım?
Niye sordun?
Yanımdaki kadında fırsat mı kaldı? O bir tane var ya çok konuşan.
Kalmadı yalan değil. Anladığın gibi evet.
Anladın sen onu.
Doğru, doğru. Doğru.
Ve vallahi ilk defa e, otuz yıllık gelinsin.
Evet.
Tabii ki yani şimdi ta evlilik hikayene dönmeyelim ya otuz yıl evveline.
Aynen dönmeyelim.
Eşinin adı ne?
Kadir.
Kadir.
E, eşim vefat etti bu arada. Evet.
Aa,
Tabii on dokuz yıl önce kaybettim.
başın sağ olsun, başınız.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E,
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
hiç bilmiyordum.
Hı hı. Evet.
Ben hiç konuşmadım.
Hı hı.
İçimde acımı saklıyorum Zuhal Hanım.
Ah canım, başınız sağ olsun.
Yani evet.
Allah rahmet eylesin. Nasıl kaybettin?
Amin, sağ olun. Yani e, şöyle diyeyim, vurularak öldürüldü. Öldürüldü.
Ben şöyle söyleyeyim.
Dolandırıldı önce, daha sonra da vurularak öldürüldü.
Hey,
Arkadaş kurbanı oldu daha doğrusu Zuhal Hanımcığım.
korkunç.
Yani ve bunu yakın arkadaşı yaptı.
Ay ne diyorsun Hatice?
Evet, evet.
Hey, ay tüylerim diken diken oldu. Başın sağ olsun.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ay evlenmedin de.
Küçük kızım iki buçuk aylıktı benim. Şu an on dokuz yaşında.
Ah canım benim ya, Allah sabır versin.
Hmm.
Allah razı olsun.
Amin, sağ olun.
Ne büyük acı, hele bu şekilde bir ölüm.
Tabii tabii, çok acı.
Herhalde cezasını çekiyordur.
Ani ölüm. Tabii ki, tabii ki. Müebbet.
Ay hiç bilmiyordum ya, vallahi billahi çok üzüldüm.
Evet. Hı hı.
Tabii ki evlenmedin herhalde bir daha da.
Yok tabii. Çocuklarım küçüktü, onları büyüttüm.
Kaç çocuğun var Hatice?
Üç tane çocuğum var. Büyük kızım evli, damadım var.
Aa damat.
Torunum var, on bir aylık.
Ay damadı var, torunu var.
Ay. <laughs> Amin, amin, amin.
Allah bağışlasın. Sen de kayınvalidesin yani aslında.
Evet, ben de kayınvalideyim.
Sen de kayınvalidesin.
Evet, evet.
Ah canım benim. Onun için herhalde aynı apartmanda tabii destek oldunuz birbirinize.
Hı hı, aynen, aynen. Hı hı. Tabii tabii, destek oldular.
Allah'ım kimseye evlat acısı yaşatmasın.
Amin.
Küçük kız daha iki aylıktı, çok küçük idi.
Amin.
Ah canım benim.
Hı hı.
Sen ondan mı sonra kalp hastası, tansiyon hastası oldun?
Evet, ondan sonra oldum.
Ay, evet. E...
Dizlerim tutuldu, yürüyemedim. Kalbimde tansiyonum çıktı. O iki sene sonra da benim eşim öldü.
Hı hı.
Ay, üstüne bir de
Evet.
Oğlumdan iki sene.
o üzüntü.
Tabii yani aniden zaten hani
Evet.
Ah, o da yazık,
üzüntüden.
Tamam.
üzüntüden gitmiştir adam.
Ben ağladım ağladım, gözümün yaşını akıttım.
Evlat acısı.
O içine ata ata, o da.
Maalesef erkekler bizim gibi duygularını çok dışa vuramadıkları için.
Evet, aynen. Hı, aynen.
Evet.
Allah'ım herkese akıl fikir versin. Kötü insanlardan hepimizi korusun.
Evet.
Amin, amin.
Amin, amin, sağ ol.
Yani ölüm evet Allah'tan gelen ama bu şekilde bir ölüm tabii ki daha da bir acı olmuştur.
Tabii ani ölümler hep acı olur, evet.
Yani diyecek laf bulamıyorum. Allah sabır versin.
Teşekkür. Allah
Amin, sağ olun.
Sana ömür
razı olsun.
Sağ olun.
versin.
Sağ olun.
Başınızdan eksik etmesin Yosma anneyi.
Hı hı, sağ olun. Amin inşallah.
Çocuklarınla inşallah mutlu mesut bir hayatın olsun.
Aynen. Evet, aynen. Aynen.
Torun geldi en azından.
Evet, onu seviyoruz.
Onun sevinci, onun mutluluğu, sevgisi değil mi?
Çok güzel. Hı.
Biraz olsun size.
Evet, çok çok güzel. Evet.
Ya ne güzel, Allah herkese nasip etsin.
Amin, amin.
Peki nerelisin Hatice'ciğim?
Çok güzel. Ben Rizeliyim.
Aa sen de mi Rizelisin?
Ben Bayburtluyum.
Aa sen Bayburt, doğru. O zaman hem Bayburt hem Rize'ye bir selamlarımızı yollayalım ve senin menüne geçelim.
Ay sağ olun.
Bugün büyük gün.
Evet.
Elbette ki senin yemeklerin güzeldir diye düşünüyorum.
Ben iddialıyım Zuhal Hanım.
Vallahi.
Evet.
Hadi say bakayım iddialı menünü.
Sayın ben e, ekşili bulgur köfteli çorbam var benim.
Ekşili bulgur köfte, tamam çorba çok güzel, bilirim, güzel bir çorba o.
Evet. E, suşimiz var ara sıcakta.
Ne, ne yapacaksın sushi?
Sake maki yapacağım.
Sen de maki yapacaksın.
Evet.
Tamam.
Ben sushi evde denedim.
Bravo.
Evet. Duydum ki hani hiçbir gelin denememiş.
Evet. Niye denemediler?
Yok, ben denedim. Gayet de güzel oldu.
Vallahi harikasın Hatice. Al benden sana bir puan şimdiden.
Evet, denedim. <laughs> Tabii ki yani sushi hani hiç yapılmayan bir şeyse denemek lazım.
Ama denemek lazım bunu. Keşke alıp da bir deneselerdi.
Ben
Çok ucuza bazı toptan ve böyle marketlerde falan onların malzemeleri, bambuları satılıyor aslında. Yani üç lira beş liraya alıp bir...
tabii tabii ya, aynen öyle uçuk bir şey değil yani. Ya.
Tabii provalı gelmek çok önemli buraya.
Tabii ki.
Makinin yanında ne vereceksin ara sıcak?
E, sebzeli pide vereceğim ben. Hı hı.
Aa ne güzel, minik pide mi?
Evet, minik pide yapacağım.
Aa çok severim.
Hı hı, İnşallah.
Süper. Ana yemek ne seçtin?
Ana yemekte de e, mantar soslu bifteğim var.
Güzel.
Ondan sonra yanında e, bezelye aromalı Patates pürem var.
Oo, salata Osmanlı mutfağından güzel.
Evet, e, Osmanlı mutfağından. Evet. Patates püresinin yanında e, bebek havucu kızartacağım.
Aa, baby carrot vereceksin bize minicik minicik tatlış tatlış, çok güzel.
Evet. Evet, aynen. Aynen. Salatam da hardal soslu salata.
Yalnız güzel menü ha.
Evet, e, evet.
Hoşuma gitti Osman teyze. Sürpriz çıktı valla.
Ben hiç beğenmedim menüyü. Ben bizim yörenin menülerin şeylerinden olsun. Daha
Çorba zaten öyle.
Endivya mı Zuhal? Zuhal Hanım, ben salatanın içine endivyan marulu koyacağım. Daha önce konmadı herhalde. Kuzu kulağı konulacak.
Vay va Hatice!
Akdeniz yeşilli.
Hatice!
<laughs>
narım var.
Aa çok ceketin ayrı güzel, menün ayrı güzel valla.
Evet. Teşekkür ederim.
Bayıldım üstündekine.
Ben sağ olun. Teşekkür.
Tatlı ne seçtin tatlım?
Tatlı da frambuazlı cheesecake ama nane şerbeti eşliğinde.
Aa! Aa!
O da bir ilk herhalde.
Sevdim bu gelini, sevdim yemekleri daha da sevdim.
Evet.
Bak farklı şeyler.
Burada yapacağım tabii ki. Burada yapacağım.
Far- Efendim?
Burada yapacağım ben şerbeti.
Şerbeti burada. Ha, evden getirmedi.
Tabii. Yok hayır, burada yapacağım.
İddialı bu kadın. Bu kadın iddialı, bu kadın işi biliyor.
İnşallah.
Zaten iddialı
Aynen.
Sen işi biliyorsun,
geldik Allah izin ederse.
Kazanmaya geldik.
süpersin. Hadi inşallah kazan da git isterim valla.
<laughs> İnşallah.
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 Peki ama önce bir markete gitmeni rica edeceğiz senden.
Tamam.
İyi alışverişler Hatice'cim.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Sonra mutfakta görüşeceğiz.
Tamam.
Yarım saat sonra çok şık, çok güzel, çok tarz.
Tamam.
Menü çok karışık. Puan ona nasıl vereceğim bilemiyorum. Yani çok karışık geldi bana. Ben tadına bakmak istiyorum. Ondan sonra karar vermek istiyorum.
Yosma teyze o masaya yedi verdi ya. Ben şaşırdım. O bizim menüye a- dört veren bayan şaşırdı. Acaba karıştırdı mı? Bizimkiyle onu karıştırdı. Bence karıştırdı.
Menüsü güzel yine. Yiyeceğiz, uyumlu. Puanımı vereceğim. Ona göre değerlendireceğim.
Menüyü çok basit buldum. Kolay buldum. Ne bileyim, hep basit yapılan, günlük yapılan şeylerden buldum. Öyle ağır bir menü değil. İnşallah tatları güzeldir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.